Merhaba İnci, merhaba Mert. Bugün günlerden pazartesi ve e, bugün bir arkadaşım gelecek akşam ve e, bizde kalacak. Samsun'dan geliyor, e, Ardeşen'de kalıyor. Ama geçerken bana da uğramak istedi. Ben de bir gece misafir edeyim dedim. Ve o sebeple e, bu akşam biraz daha öne çektim yayınımızı, canlı yayınımızı. Şu anda canlı izlemiyorsun beni ama saat dokuzda ya da dokuz buçuklarda e, açıp izleyebileceksin. Günün umarım güzel geçmiştir. Haftanın ilk günü okul belki birazcık e, yoğun gibi gelebilir hafta sonundan sonra. Umarım iyi zaman geçirmişsindir. E, Mert de güzel aktiviteler yapmıştır diye ümit ediyorum. Ve ilk deyimimizle başlıyoruz serimize. Burada klasiklerden bir deyim aslında bu. Bir ayakkabının içerisine iki tane ayak giriyor. Şimdi burada daha önceden de bahsetmiştim. Bazen deyimlerde e, karşılaşıyoruz. <clears throat> İnsanlar kelimeleri değiştiriyor. E, ben de komiklik olsun diye bazen yaptığım oluyor. E, ama bu sadece komiklik oluyor. Çünkü deyimin içerisindeki bir kelimeyi eş anlamlı bir kelimeyle değiştirseniz bile değiştirince anlam kayboluyor. Burada da iki ayağını bir pabuca sokmak deyimi var. Ee, bunun anlamını muhtemelen biliyorsundur. Sıkıştığın zaman, yani biri seni sıkıştırdığı zaman e, elin ayağın böyle birbirine dolanır ve e, o an iki ayağın bir pabuca girer. Yani birisi genelde senin iki ayağını bir pabuca sokar. Ya da bazen kendinle ilgili yaptığın bir iş vardır. Böyle birkaç işi yetiştirmen gerekiyordur. O anda iki ayağın bir pabuca girer. Ama iki ayağını bir pabuca sokmak yerine şöyle dersen, ya işte zamanım hiç yoktu, o yüzden iki ayağımı bir ayakkabıya soktum. Yani çok anlamsız gibi geldi zaten duyduğumuz gibi. Onun için pabuç kelimesini terk edemiyoruz burada. Deyimlerin özelliği de bu. Artık dilimize nasıl girdiyse o şekilde kullanmaya devam ediyoruz. Örnek de okuyalım bununla ilgili karttaki örneği. Ben hazırlanırken ablam yanıma gelip ikide bir hadi geç kalıyoruz diyerek iki ayağımı bir pabuça sokmuştu.
Peki burada ne görüyoruz? Bir ayna var ve küçük bir küçük boylu bir insan aynada daha büyük görünüyor. Aklıma e, Panorada'ydı herhalde. Oradaki sihirli aynalar geldi. Ne gülmüştük o gün, değil mi? Özellikle şu katlanan ve bizi küçük gösteren ayna çok komikti. Fotoğraflar da var. Bu yayından sonra belki fotoğraflara da bakarım. Kendini dev aynasında görmek. Yani bir insan belli bir çapa sahiptir, belli bir kapasitesi vardır, belli yetenekleri vardır. Ama olduğundan daha fazla hissediyordur kendini. Bu insan kendini dev aynasında görüyor olur. Yani kendini olduğundan daha yukarılarda görüyor olabilir. Burada genelde insanın kibrinden de, kibirinden bahsedebiliriz. Yani kibirli insanlarda bu özellik daha da yaygın bir şekilde görülebilir. Genç oyuncu kendini dev aynasında görüyor. Herkesin kendisini kıskandığını sanıyordu. Yani e, egoyu çok yukarılarda tutunca ve e, diğer insanları birazcık umursamadan hareket edince bunu beslemiş oluyor insanlar ve kendilerini daha yukarılarda görebiliyorlar. Burada da yeni bir deyimimiz var. Bir kese var. Ağzını açıyor ve oradan değerli metaller çıkıyor, paralar çıkıyor. Kesenin ağzını açmak. Bu ne demek? Ee, bir yere gittiniz mesela, e, alışveriş yapıyorsun ve almak istediğin çok fazla şey var. Bunlarla ilgili artık hiçbir sınır yok senin için. Sınırların hepsini kaldırdık. Bu durumda kesenin ağzını açıyoruz. Yani limit is the sky. Limit gökyüzü. Hiçbir sınırın yok. Bol bol para harcıyorsun. İstediği deniz manzaralı eve alabilmek için kesenin ağzını açtı. Mutlaka yine sınır var. En fazla sahip olduğun e, limitler kadar harcayabilirsin. Ya kredi kartı limitin kadar ya da cebindeki nakit kadar. Ama tamamını tüketebilirsin. Yani limit sahip olduklarının tümü olabilir burada. Burada da tanıdık bir aslında ve son zamanlarda sıkça konuştuğumuz ekonomiyle ilgili bir deyim var. Kemerini sıkmak. Ee, burada kemer sıkmak var olan koşullardan e, daha fazla kendini zorlayarak daha tutumlu davranmak. Yani aslında bir şeye katlanıyorsun o anda. Çok çok da içten gelmiyor bu. Ama geleceği de düşünerek mevcut şartları daha iyi, daha zorlu geçirerek ama gelecekte rahat etmek için mesela e, kemerini sıkabilirsin. Bu kesenin ağzını açmakla Hani biraz da zıtlık gösterebilir. Çünkü bir tarafta kesenin ağzını açan bir insan vardır. Bir yerde de kemerini sıkan bir insan vardır. Birbirinin biraz zıttı gibi gözüküyor. İstediği deniz, ha, bu az önce okumuştuk. Burada da babası işten çıkarıldıktan sonra ailece harcamaları azaltıp kemerlerini sıktılar. Yani ailece dikkat etmişler. Daha az lüks tüketim yapmışlar. E, hatta daha az abur cubur almışlar ya da yediklerinin miktarını, porsiyonları bile azaltmış olabilirler. Kıyafetleri daha az almışlardır ve kemeri sıkarak bunu yaparlar ancak. Bu aslında olumlu, olumlu bir hareket de diyebiliriz. Peki burada bir çocuk görüyoruz son deyimimizde. Bazı izler var yerde. Onları takip ediyor. Sanki aynı izlere bas, basmaya çalışıyor. İzinden yürümek. Yani e, birini takip ederek onun gittiği yoldan gitmek, onun öğretilerinden yararlanmak, onun e, verdiği bilgileri kullanmak, birinin önerdiği yoldan gitmek. Yani farkında olarak da önermiş olabilir ya da sadece ilham vererek de e, etrafındaki insanlara faydalı olmuş olabilir. Onun izin, izinden yürümek, onun e, belirlediği yoldan ya da onun tercih ettiği adımlarla ilerlemek ya da ona benzer şekilde ilerlemek. Genç çırak ustasının izinden yürüyerek onun öğrettiklerini uygulamaya çalışıyordu. Evet, burada eski, yani önceki videolardan da bir tane hatırlama maksatlı deyim göstermek istiyorum. Hem de tekrar etmiş oluruz. Bunu seçtim kartlar arasında. Mert bunu sever. Boyama var işin içinde. Evet, renkler var ve bir göz var. Göz boyamak. Yani e, birini e, daha fazla gösteriş göstererek aldatmak, onu kandırmak, onu etkilemek. Aslında çok fazla e, hani doğru bir şekilde değil de yanıltıcı bir şekilde birini etkilemek, onun gözünü boyamak oluyor. Peki bugün başka neler üzerinde konuşabiliriz? Bugün öğrendiğim bir şey var. Bu da NASA'nın e, geri dönüşümle ilgili bir yarışma başlatmış olması. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Ay'a ilk insan ayak basmıştı. Bunu biliyoruz. Hatta Güldür Güldür Show'da bile bunun parodisini çok yaptılar. O zamanlar tabii geri dönüşümle ilgili e, herhangi bir vizyon yoktu. Herhangi bir hedef yoktu. Hatta belki de hiç adı bile geçmiyordu. Gündemde olmayan bir konuydu.
En son konuşulacak konuydu o dönemde. Çünkü Rusya ile Amerika arasında da bir rekabet vardı. Kim daha önce Ay'a ayak basacak diye. Ama bugüne geldiğimizde artık geri dönüşüm gündemin birinci maddesi, sürdürülebilirlik birinci maddesi ve NASA da buna e, adapte olmaya çalışıyor tabii. Gelecekteki uzay misyonlarında ya da Ay'a gidildiğinde e, nasıl daha az etki yaparak, olumsuz etki yaparak bu süreçlerin yürütüleceğini araştırıyorlar ve burada minimum etki sağlamaya çalışıyorlar. E, temel konu şu: Ay'a gidildiğinde ya da ileride belki başka bir gezegene gidildiğinde kullanılan malzemeleri oranın inşasında da kullanmak. Yani bir yemek yiyorsunuz. Yemek yemek için kullandığınız bir e, paket var, açtığınız paket var. O kullanım bittikten sonra o paketi başka bir amaç için tekrar kullanmak. Bu birinci amaç aslında. Bunun benzer amaçlardan biri de e, orada e, orada bunu geri dönüştürebilmek. Yani kullanmasak bile, kullanılmasa bile orada geri dönüşümünü sağlamak. Bununla ilgili üç milyon dolarlık bir yarışma başlattılar. Yarışma uluslararası bir yarışma ama çok ilginç bir şekilde e, eğer ödül almak istiyorsan, yani kazanabilirsin, ödül alabilirsin ama eğer yurt dışından katılıyorsan para ödülü vermiyor NASA. Para ödülünü sadece Amerika'dan katılanlara veriyor. Neden böyle bir ayrım yapmışlar bilmiyorum. Yani bu da tabii uluslararası katılımın daha az olacağı anlamına da geliyor. E, bakalım sonuçta nasıl teknolojiler ortaya çıkacak. E, bunun amaçlarından biri de sadece uzaya gidildiği zaman uzayda geri dönüşümü sağlamak değil, dünyada da e, benzer teknolojileri kullanabilmek. Yani buradan bir e, pozitif bir etki yaratmak istiyorlar ve dünyanın farklı yerlerinde bu önerileri değerlendirmek ve kullandırmak istiyorlar. Bugün senin sevdiğin, yani yediğin e, bir keçi diye dondurma, e, dondurulmuş dondurma var biliyorsun. O aslında NASA'nın geliştirdiği bir teknoloji. Uzaya kurutulmuş olarak son kullanma tarihi olmadan ürünleri götürüyorlar. Mesela dondurmayı kurutup göt- götürüyorlar ve orada katır kutur yiyorlar. Normalde dondurmayı götürsen erir ya da onu soğuk tutmak için çok büyük enerjiye ihtiyaç var. Ama bu metot sayesinde dondurma freeze dry teknolojisiyle dondurulup, e, yani kurutulup o şekilde Amerika e, uzaya götürülüyor ve bu sadece uzayda kullanılan bir teknoloji olmadı, daha sonra bütün dünyada yaygınlaştı. Şu anda marketlerde freeze dry ile üretilmiş, o teknolojiyle üretilmiş muzu, e, ahududuyu, çileği bulabiliyoruz. Sen de afiyetle yiyorsun. Mert de bazen yiyor.
Ee, başka bir ürün de toz içecek. Tank diye bir içecek vardı eskiden. Toz halinde satılırdı. Ee, sadece pakette tozu alıyordum. Oralet, yani bir nevi oralet ve suyla karıştırıp içiyordum. O toz da yine benzer şekilde NASA için üretilmiş bir toz. Onların geliştirdiği e, bir üründü. O da dünyada yaygınlaştı ama şu anda yok. Onun yerini başka ürünler aldı. Ee, böyle bir e, hani yarışmanın da olduğunu seninle paylaşmak istedim. Seneler sonra da bu videoyu izlediğinde belki daha anlamlı gelebilir. Hani o zamanlar sürdürülebilirlik daha da yaygınlaşmış, insanların daha da önemsediği bir konu olur belki. O zaman daha da anlamlı olur. Belki bu yarışmadan bir icat çıkacak. Hep beraber göreceğiz, hayatımıza girecek. Onun için de buraya bir not düşmek istedim. Bunun haricinde bir bilgi daha edindim bugün. O da mesela atlara kırbaç vururlar. Yani eskiden daha çok yapılıyordu. Ya da sirklerde kırbaç şaklatıldığı zaman, yere vurulduğu zaman bir ses çıkar. Yere vurmadan havada şaklattığın zaman yine o kuvvetli ses çıkar. Burada çıkan o şak sesinin aslında e, o kırbacın birbirine çarpmasından değil de kırbacın uç kısmının ses hızını geçmesinden kaynaklandığını bugün öğrendim. Yani o kadar seri bir şekilde şaklatılıyor ki o uç kısmı kırbacın e, ses hızını geçiyormuş ve o bir patlama şeklinde bize geliyormuş. Bu da benim için çok ilginç bir bilgi oldu ve seninle paylaşmak istedim. Yani Mert'le paylaşmak istedim. Onun haricinde e, bir tane de sorum olacak. Bunun için birkaç saniye düşünme hakkı vereceğim size. Mert'e de sor hatta bunu. İki tane akciğerimiz var. Ama iki akciğerden bir tanesi diğerinden biraz daha küçük. Acaba hangi akciğerimiz daha küçük ve neden daha küçük? Bununla ilgili biraz düşün. Mert'e de sor ve ben e, Zeytin'le Behlül'ü bulup getiriyorum şimdi. Behlül oynamayı çok seviyor.
Şimdilik sadece zeytini getirebildim. Merhaba. Merhaba İnci. Merhaba Mert. Nasılsınız? Hey uçan kardeşler. Vuu. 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 <laughs> İnci, çok özledim biliyorum zeytini. O yüzden Zeytin'in eğlenceli bir şov yapmasını istedim senin için. Onun için uçurduk az önce onu. Değil mi Behlül? Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel, gel, gel. Pis, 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 pis. Gel bakalım şurada dur sen de. Pis, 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 pis. Yok, Behlül bugün, Behlül bugün gelmiyor. Onu da sonra getiririz. Şurada bir açı yakalayalım. Evet. Komik bir açı oldu. Hı hı. Oh, yerim ben onu. Biraz canlı yayında kedi sevelim. Oo. Hala minnak biliyor musun İnci? Çok küçük. Gel. Gel. Ben birazdan çıkacağım ve arkadaşımı alacağım. Bugün de e, meydanda başka bir arkadaşla oturduk. Espresso Lab, Lab'da kahve içtik, sohbet ettik. Çok güzeldi. Sonra sanayiye gittim. Sanayiden bazı parçalar almam gerekiyordu. Onları aldım ve geldim. Peki İnci, görüşmek üzere. Görüşmek üzere Mert.